Sonunda tutuklandılar. Dilan Polat ve Engin Polat beraberinde Sıla Polat ve birkaç kişi daha tutuklanarak Silivri Marmara cezaevine gönderildiler. Bu olayda toplam on iki kişi tutuklandı. altı kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Zaten ortada kara para aklama, çetecilik gibi suçların olduğu yerde haliyle iki kişi olmalarını bekleyemeyiz. Tamamen kendi topuklarına sıktılar. Özellikle Dilan Polat bu kadar göze batmasaydı çocukları Milan, çocukların adı Milan bu arada, okula helikopterle bile gidebilirdi. Araba seçmesine gerek kalmazdı. Şaka bir yana bu işten paçayı kurtarabilirlerdi. Dilan Polat'ın bunları yapmasına Engin nasıl göz yumdu inanın bilmiyorum. Adam çok güzel bir sistem oturtmuştu ve kimse fark etmemişti yıllar boyunca. Şımarıklık sonları oldu. Bir de bu olayda Süleyman Soylu faktörü var arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin eski İçişleri Bakanı. Dilan Polat bir canlı yayınında bakanımız yani Süleyman Soylu sadece üç saatte işimizi halletti diye bir şey söylüyor.
Öyle güzel ilgileniyorlar ki, öyle güzel ki. O dönem işte diyorum ya bir tane hesap var mı? Ay ülkenin bakanının işi gücü yok. Bir de Süleyman Soylu sizin saçma sapan işlerinizi mi? Ya Allah başımızdan eksik etmesin. Öyle de güzel ilgilenildi ki.
Bir günde buldum. Bir günde buldu.
Bir gün. Bir gün kız üç saat. üç saat. Sibel'e gidiyorsun dedi. Sibel'e gittim üç saat.
Şöyle bir şey var zaten.
Allah bin kere razı olsun.
Biraz araya büyükleri soktuğun zaman
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'nın ne işi olabilir Polat ailesiyle? Acaba Süleyman Soylu bu Polat ailesinin çevirdiği işleri bilip göz mü yumdu yoksa hiç haberi yok muydu? Ki ikinci seçenek hiç mantıklı gelmiyor bana bu arada, bunu söyleyeyim. Polat ailesini koruyor olabilirler mi? Çünkü soruşturma başladıktan bir hafta sonra Polatların tüm mal varlığına el kondu denmesine rağmen sekiz milyon T L'lik lüks arabaları sarı site üzerinden satışa sunulmuştu. Ve Sıla Polat'ın güya kelepçeli elleri sosyal medyada gündem olmuştu. Şu an gördüğünüz fotoğrafta Sıla Polat'ın plastik kelepçeyle kelepçelenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu nasıl bir kelepçeleme gerçekten bilmiyorum. üç tane daha el sığar o boşluğa. Normal kelepçelemelerin böyle olmadığını biliyoruz. Öyle bir sıkıyorlar ki kelepçeyi elleriniz acıyor. Ama Sıla Hanım'ı pek incitmek istememişler sanırım. Normalde bu olaya çok sallamayacaktım. Polisin hatası olabilir diye düşünmüştüm. Çok küçük bir ihtimalle olsa. Ama bu videoda da gördüğünüz gibi elindeki kelepçeyi hiç zorlanmadan çıkartıyor. Kelepçeyi kitlemeye bile gerek duymamışlar. Bu da kafamdaki tüm soru işaretlerini sildi tabii ki. Bu işte bir şeyler dönüyor ama zamanla neler olacağını göreceğiz. Neyse, sonuç olarak tutuklandılar. Buna da şükür. Adaletin yerini bulduğu sayılı olaylardan biriyle karşı karşıyayız. İyi bakın çünkü bu durumu özlemişsinizdir. En nihayetinde böyle durumları çok az görüyoruz. He bu arada Twitter'da yani X'te hiç de azımsanmayacak kadar kişi gerçekten bunların tutuklanmasına karşı çıkıyor. Polat ailesini destekleyenler var hala. Ve karşı çıkmalarına sebep olarak çocuklarını öne sürüyorlar. Yine milleti duygusallıktan vurmaya çalışıyorlar anlayacağınız. Evet, bir çocuğun daha bu yaşta annesiz babasız büyümesi hiç de güzel bir durum değil. Ama sırf çocuk yalnız büyümesin diye de vergi kaçıran, para aklayan, adam vurduran, mail order yapanları da salmayalım yani isterseniz.
Zahmet olacak bunlar da bir girsin içeri yani. O kadar şehit çocuğu var, hiçbirini ağlamadınız. Gelip burada tatava yapmayın. Bazı sıkıntılı tipler de Cumhuriyet'in yüzüncü yılı şerefine af çıksın deyip ağlıyorlar. Oldu paşam, başka isteyin. Ve bu Dilan Polat zamanında çok sevilen biriydi biliyorsunuz ki. Her yer Dilan Polat doluydu ve millet gerçekten rol model almıştı kadını. Asla anlayamadığım bir şekilde bu kadın aşırı seviliyordu. Bende mi gariplik var acaba? Gram haz alamadım abi o kadından. Ünlü olması tamam, çok normal. Bu arada gerçekten sosyal medyayı sallayan bir kadındı. O gösterişli videolarıyla, ne bileyim yüz dolarlardan kafasına taç yapmasıyla, Engin bana şarkı allarıyla sosyal medyanın içinden geçti. Neyse, konumuz bu değil. Dilan Polat ve Engin Polat devri sona erdi. Engin'e de yazık oldu. Adam o kadar yıllarca uğraştı, didindi, karısı yok etti her şeyi. Ve Dilan Polat ifadesinde de Engin Polat'ı sattı biliyor musunuz? Ben sadece reklam yüzüydüm. Her şeyi Engin ve muhasebecimiz ayarlıyordu dedi. Ah be Engin, üzümlü kekim benim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu benim YouTube'daki ilk videom, ilk göz ağrım ve ilk videomun sevmediğim bir kadın hakkında olması bir tık trajikomik. Ama yapacak bir şey yok. Daha çok beraberiz. Daha çok şey hakkında konuşacağız. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Video ve benim hakkımdaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.